Sosyal belediyecilik alanında birçok yenilikçi projeye hayata geçiren Tuşba Belediyesi, mobil kuaförlük projesini de hayata geçirdi. Belediye proje ile beraber imkanı kısıtlı olan mahallelere giderek Ramazan Bayramı öncesi çocukların saç tıraşını yapıyor.
Sosyal belediyecilik alanında birçok yenilikçi projeyi hayata geçiren Tuşba Belediyesi, mobil kuaförlük projesiyle berber imkanı kısıtlı olan mahallelere giderek Ramazan Bayramı öncesi çocukların saç tıraşını yapıyor.
Belediye olarak mobil kuaför aracımız bir ay öncesinde faaliyete soktuk. Hafta içi her gün mahallelerimize, iki mahallemize giderek mahallelerimizdeki engelli vatandaşlarımızı, hasta olan vatandaşlarımız, imkanı olmayan mahallelerimizin çocuklarının tıraşını yapıyoruz.
Ramazan Bayramı'na sayılı günler kala Tuşba Belediyesi ekipleri kırsal mahallelerde oturan çocuklara saç kesim hizmeti veriyor.
Evimin önünde tıraş oluyorum. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Tuşba Belediye'mize teşekkür ediyoruz.
Yapılan planlama doğrultusunda her gün kuaför ve berber imkanı kısıtlı olan bir kırsal mahalleye giden belediye ekipleri vatandaşların gönlüne dokunmaya devam ediyor.
Bizim bu mobil tıraşla ilgili Tuşba Belediyemiz tarafından uygulanmış bir aydır. Ee, bizim bu e, tıraş e, bakımı bütün mahallelerde dolaşıyor. E, bizim burada tabii ki gariban olan e, çocuklarımız var. Burada çarşıya gitme ihtimalleri biraz zor. Maddi durumları elverişli olmadığı için e, herkes memnun. E, mahallem adına, e, bütün ailenin adına, kendi adıma, e, belediye başkanıma öncelikle, amirlerine, bütün ekibine çok çok teşekkür ederim.
Bu mahallede e, kuaförümüz olmadığı için, berberler olmadığı için, mahalle sıkıntılarımız çok olduğu için, ailelerin durumları çok kötü olduğu için, ay çocukları çarşıya götüremedikleri için getirdiği hizmetten dolayı e, çocuklarımızın tıraşı bayramdır. Bayram için, bayram nedeniyle tıraş ettiriyorlar. Onlara teşekkürlerimizi sunuyoruz.